Genç bir kız, üstünde yırtık bir kot pantolon ve eski bir tişörtle lüks bir mağazaya girdi. Şık giyimli satış görevlisi onu fark etti ve küçümseyici bir ifadeyle yaklaşıp alaycı bir sesle, "İndirimli ürünler hemen yan tarafta, sizin için daha uygun olur," dedi. Kız bu tavrı görmezden gelerek sakince, "En pahalı saatlerinizi görebilir miyim?" diye sordu. Satış görevlisi alaycı bir kahkaha attı. "O saat yirmi beş bin dolar. Belki oyuncak reyonuna bir göz atmak istersiniz," dedi. Kız hiç tereddüt etmeden, "Onu alıyorum," dedi ve telefonunu çıkardı. Satış görevlisi gözlerini devirdiği sırada, mağazaya takım elbiseli bir adam girdi. "İşte buradasın kızım," dedi ve kıza sarıldı. "Annen için bir saat bulabildin mi?" Kız gülümsedi ve "Evet baba, bu saat mükemmel," dedi. Satış görevlisinin yüzü bir anda bembeyaz oldu. Adam mağazanın sahibiydi, adam çalışanına döndü. "Kızım bugün müşteri hizmetlerimizi test ediyordu ve maalesef bu testten geçemediniz ve işinize son verildi." Kız hafifçe gülümseyerek ekledi. "Yan taraftaki oyuncak mağazaları eleman arıyormuş. Belki oraya başvurabilirsiniz." İnsanların değeri ne kıyafetleriyle ne de cüzdanlarıyla ölçülür. Gerçek zenginlik, başkalarına nasıl davrandığında saklıdır.